Apansız. Ah, sussun şu mahcup saat sesleri. Burkuldu idrakim öyle apansız. Ne çokmuş dünyanın boş hevesleri. Burkuldu idrakim öyle apansız. Gündüzle birlikte gece de haklı. Çünkü kainatı yaradan farklı. Sınırı çizilmiş şu insan aklı. Burkuldu idrakim öyle apansız. Teyakkuz halinde sanki düşünce, uymuyor dünküne anki düşünce. Kalbi, akli derken zanki düşünce, burkuldu idrakim öyle apansız. Yaşamlar bayağı, sevgiler sakat, hesapsız bağlılık bu mu kabahat? Rabbim ufkuma sen umudu dayat, burkuldu idrakim öyle apansız. Zıt, karışık, meçhul, kaza ve kader, mefhumlar yarışır hepsi beraber. Doğum geçti, ölüm beklenen haber. Burkuldu idrakim öyle apansız.